Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte okul malzeme tanıtıyorum. Bunlar benim kalemlerim.
Ama kamerayı göster Kayra, görelim bakalım kalemleri.
Evet, bu tarafa çevir kalemleri, biz de görelim.
Bunlar benim kalemlerim.
Ama sen görüyorsun şu an.
Böyle.
Evet.
Size göstereyim.
Arkadaşlar benimki de var.
Bunlar benim de sıraçı.
Evet, benim küçük küçük oğlumun da var.
Bu da ikisi benim. Bir tanesi sıraçı.
Ne bu? Bu ne?
Bunlar da bu şey bu neydi adı?
Bu ne? Sıraç.
Yapışkan.
Yapıştırıcı. Nerede kullanıyorsun onları?
Bu tane
Bunları mesela bir şey yırtıldı.
Bakayım Sıraç, seninki ne?
Onu yeniden yapıyoruz.
tatlı kayı.
Ya da bir şey yaptım.
Tahta kalemi.
O yırtıldı, hiç düzenliyoruz. Bu da benim tahta kalemim.
Düzenliyorsun.
Tahtaya yazıyorum. Konuşanları yazıyorum. Yardımcıma da veriyorum.
Yardımcısına da veriyormuş. Kayra Bey Okul.
Bu da benim okulum.
Sen sınıf başkanı mıydın?
Evet.
Evet.
Bu da benim makaslayım.
Makaslarımız var. Başka?
Bakayım Sıraç makasına.
Bunlar da bizim silgilerimiz.
Bakalım silgiye.
Bu.
Oo, Faber-Castell.
İki tane.
Evet. Başka nelerimiz var?
Sonra bu ikisi, birisi benim, birisi sıraçı.
Onlar dört tanesi Kayra.
Evet.
Diğerleri nerede?
Diğerleri de burada.
Hadi çıkar bakalım.
Evet. Süper oldu.
Bir tanesi açık. Bir tanesini ben açtım, baktım güzel mi diye.
Olsun, bir şey olmaz.
Evet.
Güzel mi? Çok güzel mi?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Evet. Daha burada şeylerimiz de var. Şimdi bunlar da benim matematiklerim. Sonra okul malzemelerim var.
Türkçe'de var mı?
Sonra burada da resim resimlerim var. Şeylerim var.
Birisi benim.
Resim defterlerim, müzik defterim.
Evet, birisi benim. Müzik defteri de var. Bu müzik defteri benim. Bir tanesi resim benim. Bu da benim. Sonra bir tane daha var. Sonra arkadaşlar gösteriyorum.
Dosya mı onlar?
Evet, dos bu iki
Bu
Bu dosyaları ne için kullanıyorsunuz?
dosya benim.
Ama bu dosya Sıraç'ın.
benim.
İçine
Evet, bu benim oğluşum.
Benim.
bunun içine şeyleri koyuyoruz. Mesela ödev öğretmen verdi, onun içine koyuyoruz. Bu da benim.
Ödevleri, yaprak ödevlerini koyuyorsun o zaman.
Evet.
Tamam.
Evet.
Sonra bunlar da sıra için.
Evet, bunları böyle düzeltelim.
Bunu
Tamam, bunları gösterdim.
Bunlar, bunlar
Böyle düzeltelim. Masada kalsın güzelce.
O kırmızı kalemler kimin Sıraç?
abimin.
Evet, aferin benim oğlum.
Evet, başka?
Sonra bu içi hamur benim.
Oo.
Wow.
Bu sıra için. Bu da benim.
Ne bunlar?
Bunlar hamur. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Çizebiliyorsunuz.
Oyun hamuru.
Evet.
Zaten
Hmm.
Bu da sıra için
bunu,
Bu ne?
el boyaması.
Parmak boyası.
Parmak boya.
Pa- parmaklarımızı koyuyoruz.
Bunlara parmaklarınızı koyuyorsunuz böyle vıcır vıcır vıcır.
Sonra bunu aç bir şey resim defterini açıyoruz, yapıştırıyoruz.
Vay, çok güzelmiş.
bu da
Çok eğlenceliymiş.
Bu bu
benim.
Evet, bunlar.
sıraçın, bu benim çünkü dağınık çıktı. Sıraçı gibi bir hezlancı neydi? Hezlandırıyor diye.
Evet, bunlar pastel boyalar.
Bu sıraçın.
Pesimiyorlar. Bu benim.
Hayır, bu senin.
Bu senin.
Bu neden, paketi neden yırtık onun?
Bu benim. Çünkü yani şey, evet,
Onu geçen sene aldık.
Evet.
o çoktan var.
Ee, hiç kullanmadın aynen.
Bu da benim.
Evet.
Bu da evet sıraçıma.
Bunu da yeni aldık Sıraç kardeşin için.
Bu da benim kırık yere düşmüş. Bu sıraçın sıra boyası. Bu da benim. Gel koyalım sıraç.
Evet aynen.
Bir seninkini gösterelim.
Evet, çok canavarca davrandığınız için eşyalar kırmışsınız.
Sıraçınki böyle. Koy sıraç içine.
Hı. Evet, aferin.
Koy kendikini, kırılmaz.
Vay süper.
Benim paketimden.
Evet başka?
Sonra bu benim.
Abimin bu şeyi var.
Bu da sıraçın şeylerimiz.
Bu da abimin
Kalem çantalarımız.
Evet.
şeyi.
Benimki dolu, sıraçınkini yeni aldığımız için boş.
Evet.
Evet.
Peki Kayra Bey bir şey daha soracağım.
C D'ler var.
Evet.
Bir şey daha soracağım Kayra Bey.
Sıraç çekil kamera önünde.
Ee, bunlara ne kadar aldınız? Ne kadara mal oldu?
Ben bilmiyorum ama takip insan
Takipçilerimiz.
Takipçilerimiz.
takipçilerime söyleyecek.
Takipçilerimiz burada ne kadar ürün aldığımızın fiyatını bilirlerse eğer, burada ne kadar e, paraya mal olduğunu bilirlerse aynı ürünleri onlara hediye edeceğiz.
Bir de bunları çekeyim bunları.
Değil mi Kayra?
Evet.
Hmm.
Ne kadar aldığımızı söyle.
Yani toplam ne kadar harcama yaptığını söylerlerse onlara da aynısını alacağız.
Onlara aynı seti hediye
Evet.
Peki fişin var mı elinde?
edeceğiz. Evet, fişimiz var.
Evet.
Tamam, çok güzel o zaman. Ee, peki son olarak takipçilerine ne demek istersin? Bu videoyu neden yaptık?
Bu da abimin, bu benim.
İlkokul alışverişini tanıttık.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Neler aldığımızı tanıttık.
Onlar da unuttuğu için onlar da baksın görsün ne alacaklarını alsınlar diye.
Eksiklerinizi tamamlayın arkadaşlar.
Aynen eksiklerini görsünler diye yaptık bu videoyu.
Evet. Evet.
Bu da benim.
Ee, aynen bunlar öğretmenlerin listesiyle alınmış malzemeler değil mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar size görüşürüz. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. İyi geceler.
Evet, hoşça kalın.
Takip etmeyi unutmayın.
Takip etmeyi unutmayın buradakini de.
Abone olun.
Abone olmayı unutma.